Merhaba, ben Halide Altun'un İlkokulu 4E sınıf velisiyim. Şimdi sizlere eTwinning projesi kapsamında okulumuzca gerçekleştirilen Dostlarımla Yaşıyorum projesi kapsamında çocuklarımızın etkilerine yönelik yorum yapmak istiyorum. Hepimiz biliyoruz ki hayvan sevgisinin hem duygusal hem de sosyal anlamda çocuklar üzerinde önemli bir rol oynuyor. Çocuklarımızın bu yaşta böyle bir projede yer alması, bu proje kapsamında gerçekleştirilen etkinlikler, barınak ziyaretleri, okulumuzca köpeğin sahiplenilmesi, çocuklarımızın topluma uyum sağlamasında ve sosyal bir varlık olarak toplumda yer almalarının büyük rol oynadığını düşünüyorum açıkçası. Aynı zamanda bu projeyle birlikte çocuklarımızın hem merhamet duyguları gelişmiş, paylaşmayı öğrenmişler. Hayvan beslemenin yanı sıra kendisinin dışında karşıdaki insanın da, karşısındaki varlığın da değerli olduğu duygularını bence öğrendiler. Bu anlamda bu güzel projede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.